Var arkadaşlar. Bugün jailbreak oynayacağız gördüğünüz gibi. Yani oyunumuza başlayacağız. Şimdi ne yapacağız? Oyun bir yüklensin. Ne olacağımızı düşünek. Polis mi? Suçlu mu? Ne olacağız biz? Mahkum olmak istiyorum. Lan mahkum olacağım. Kahvaltı lan. Evet arkadaşlar, oyunumuza gid oyun kazdı herhalde. Oyuna ne oluyor lan? Lan benim bir kolum nerede, kesmişler mi lan? Lan benim kolumu kesmişler, Allah'ım yarabbim. Kolumu kesmişler mi arkadaşlar? Birinci ne yapacağız? Buradan kaçacağız. Evet. Buradan kaçacağız. Ne yapacağız? Kaçacağız. Evet. Sadece kaçacağız. Onun için dikkatli olalım. Yani polis merkezi. Buradan kaçıp silah almak, polisleri öldürmek. Yumruk atmak. Atacağım lan. Ben ekmek yiyeceğim. Ana açıldı. <laughs> Açıldı lan. Açıldı lan. Lan gidiyoruz lan. <laughs> Ha, haberiniz var mı oğlum? Biz gideceğiz polisler. Polisler ne çabuk kaçtık lan. Bir oyunda bir rahatlık olmadı. Oyundan kaçtık lan resmen. Kaçtık. Anam anam anam. Polisler geliyor. Polis polis anam polis yarrağım. Lan beni bekleyin. Lan polis. Lan polis. Lan beni tutukluydu. Lan beni tutukladı. Ulan hayat. Lan dursana. Lan bir kaçsana yerinden. Lan ne oluyor? Ha Allah'ım yarabbim. Kaç lan kaç. Tuvaletten kaçamayacağım acaba. Hay Allah'ım yarabbim arkadaşlar, çabuk oyundan kaçacak. Oyun yani.
Anam polis herhalde. İnşallah olmaz. Herhalde dedektif. Ben kahvaltı yemeyeceğim. Bana ne? Yemeyeceğim ben yine. Kaçacağım ben buradan. Ha. Buradan kaçmak istiyorum ben. Jailbreak. Bir. Ben kaçacağım. Hadi buradan kaçak ya da kurtulmak. Buradan kaçacağım. Ulan polis. Şimdi arkadaşlar ben buradan kaçacağım. Ya buradan kaçma. Evet arkadaşlar. Evet arkadaşlar. Çıktık. Eyvah, tutuklanmayın polislere. Ama polis mi? Eyvah polis. Lan polis polis ama. Lan kaç. Eyvah. Ya beni kardeşim neden terk ediyor kaçıyorsun ya? Beni neden sattın kaçtın ya? Hemen sattı arkadaşın. Ahlaksız pislik seni. Arkadaşını sattı kaçtı. Bu sefer şimdi kanalizasyondan gideceğim. Hadi aç kapıyı. Gidelim. Hadi açılsana lan orospu kızı. Açıldı. Jailbreak. Herkesin oynadığı oyun. Kanalizasyondan kaçacağım. Lan. Mr. Beast, Mr. Beast, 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 Mr. Beast. Evet. Hadi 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 açılsana lan. Polisler.
Anam ay ay. Lan kaç kaç oğlum, kaç kaç kaç. Iy, ben neden suya giriyorum ya? İğrenç miyim acaba? İğrenç olduğum için olur mu acaba? Bana da açık kardeşim. Hemen kardeşini o adam. Ulan kaç kaç kaç. Ulan kaç kaç. Hapishaneden kaçtık, ne istiyorsun oğlum? O polis miydi acaba? Kaç kaç oğlum, kaç kaç. Kaç oğlum kaç. Kaçın lan, kaçın kaçın. Kırmızı kıyafet alacağım. Kaç oğlum kaç lan kaç. Araba zaten sallanıyor. Lan oğlum lan araba. Araba anlıyor. Bu sefer yakalanmadı. <laughs> Salaklar ya. Yumurta yemeyeceğim. Bana ne, ben kaçacağım. Ben kaçacağım. Bana ne? Gidip banka soyayım. Görevimiz nerede banka? Banka soymak görevimiz. Arkadaşlar. Ana bu ne? Sallanma araba sallanıyor. Sallanmasana oğlum. Lan kaç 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 kaç. Lan beklemesene. Oha. Araba kaçsana oğlum, şehire kaç. Lan bekleme. Lan bekliyor lan araba.
Baktık. Arkadaşlar şimdi ayakla gitseydim oradaydım ben. Kaç kaç kaç. Oğlum beni de bırakma. Kaçtı gitti adam. Arkadaşlarını satıyor lan bu adamlar. Bacon arkadaşlarını sattı. Bunu haberlere çıkartın. Arkadaşlar sizler de like atıp abone olmayı unutmayın. Yani uğraştık bakın oyunlar oynadık. İnternetimiz zaten zayıf. Allah polis olmasın. Lan polis. Lan o polis. Lan o polis. Lan kaç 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 oğlum kaç kaç. Anamı sikeyim. Anamı sikeyim. Sefer polis olacak. Lan nereye? Lan ben şey oynamak istiyorum. Ya polis. Lan polis diyorum ben. Polis. Polis lan. Lan arkadaşlar beni neden tutukluyorsunuz oğlum? Oğlum lan polis. Açın kapıyı kaçın ya. Evet arkadaşlar bir videonun sonuna geldi. Videomu beğenmiştiniz. Kanalıma abone oldunuz. Like attınız. Hadi görüşürüz. Bye.